Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba müzesine geldik. Bir de bir şey fark ettiniz mi? Bugün iki bin yirmi beş bir Ocak, yeni yıl kutlu olsun. Hadi girelim.
Şuradan yürüyor.
Aa. Atatürk resimleri var.
Burada tümülüs mezarı.
Arkadaşlar burada Tümülüs mezarı var. Eskiden kalmış mezar. Adamın iskeleti çıkmış.
Evet. İnsan iskeleti.
Arkadaşlar adamın iskeleti çıkmış. Adamın eser kalmamış ya.
Bunlar da eskiden kullanılan at arabaları.
Arkadaşlar bunlar da eskiden kullanılan at arabaları. Ee, Osmanlı Osmanlı zamanında da kullanılıyor. Keşke bilsem ya. Ya giderim. Düşerim belki. Eh. Eh. Ah. Eh. Evet arkadaşlar. Bu atlar aslında Osmanlı.
Burada alım da bulundu. Abi sen olmak ister misin?
E, hayır. Arkadaşlar böyle de bir maket yapmışlar. Eski demirci diye.
Ve başı.
Evet arkadaşlar. Burada malzemeler var. Baya, bayağı bir tarihi şey var. Yine atlar var burada arkadaşlar.
Burası semerci.
Burası da semerci. Adamın tipi Yavuz Sultan Selim'e benziyor.
Fayton arabası yapıyorlar.
Evet arkadaşlar işte bakın ada, bu adamın tipi Yavuz Sultan Selim'e benzemiyor mu?
Burada fayton arabalar yapıyorlar.
Burada fayton arkadaşlar burada da eski kan. Arkadaşlar burada da eski kanılar varmış.
Çok güzel. Yani küçük.
Eskiden kanunlar verilmiş.
Eskiden kanılar buradaymış. Bakın e, e, tohum falan toplamışlar. Bakın. Arkadaşlar bunlar da at arabaları. Hani görüyorsunuzdur. Hani at arabaları sürüyorlar ya, bunlar da onlar. Arkadaşlar bunlar da eski faytonlar. Çok eski şeyler var. Arabanın teker. Arabanın altında. Arkadaşlar bunlar da, bu da ilk Murat neymiş? İlk Murat yüz yirmi dört. Çok, burada fabrikanın ürettiği ilk arabalar var. Tüm e, tüm e, ha, tüm Tofaş'ın ürettiği arabalar burada.
Tofaş.
Bakın hep Tofaş bunlar. Şu ikisi Tofaş, şuraya bilmiyorum. Parçalara ayırmış.
Bunun parçaları var. Parçaları var.
Arkadaşlar bu arabayı parçalara ayırmış. Aa, Fiat. Bizde bu marka var.
Bak bu da dedemin, dedemin arabası diyebilirsin. Bundan var.
Eh, arkadaşlar bunu eskiden bizde varmış.
Fiat Tempo.
Dedemin arabası.
Fiat Tempo.
Fiat e, Fiat Templo bu.
Bundan var. Ya dedemde bundan var.
Arabalar hala çalışıyor.
Evet. Abi hiç oğlum. Abi.
Vay.
Abi bunun önünde geçebiliriz. Neyse abi.
Evet devam. Bu da Rainer arabası. Ne haber kankam?
Kazandık falan.
Ee, e, burada da kazandığı kupalar var. Araba oyuncağı. Arkadaşlar burada araba oyuncağı var. Ee, arkadaşlar bu da bizim arabadan, bizim arabanın markası da Fiat. Ege ya, evet. Bakın burada diğer arabalar var. Araba. Doblo. Aa, düştü. Evet arkadaşlar video e, çıkıyoruz şimdi. Videom bu kadardı ve görüşürüz.